Evet. Selamünaleyküm. Bu yılın mantar sezonunu açmış bulunmaktayız. Biraz erken ama olsun, yine de alabileceğimiz mantarlar var. Buyur. Bereketli olsun diyelim. Afiyetler olsun diyelim. Ama bunları alırken kökünden koparmıyoruz. Keserek alıyoruz. Tekrar büyüsün diye. Evet, bayağı bir mantar var. Çok güzel. Bereketli. Herhalde ki bir torba dolduracağız. Şunlardaki güzelliklere bakın. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah. Şuraya bakın. Koyun sürüsü gibi. Hay maşallah. Hay maşallah. Evet. Bu tarafta var mı? Bir bakalım. Bu tarafta gözükmüyor. Olsun, onlar da bize yeter. Diğer yerlerden de alırız. Dağın bereketiyle döneriz. Şimdilik orası var. Yukarıya doğru da vardır eminim. Bunları toplamaya başlayalım.